Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden Yüce Allah'ım, bizleri yoktan var ettin. Bizleri yarattın, yaşattın, bizlere sayısız rızıklar ikram ettin. Allah'ım bizleri Müslüman bir anne babadan Müslüman olarak yaşamayı bizlere nasip ettin. Sana sonsuz hamd ediyoruz, sana sonsuz şükrediyoruz Allah'ım. Böyle mübarek bir gecede Efendiler Efendisi Peygamber Efendimizin senin katına yükselmiş olduğu bu gecede acizane biz de onu andık, İsra suresini okuduk, anlamaya çalıştık. Peygamber Efendimiz'i andık, anlatmaya çalıştık. Allah'ım sen eksiklerimizle, noksanlıklarımızla Peygamberimiz hürmetine bu gecede biz günahkar, aciz kullarını affeyle Allah'ım. Ya Rabbi bizleri okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri ve hanım kardeşlerimizin, erkek kardeşlerimizin cemaatimizden hatim yapmış olanları sen biliyorsun. Yine kelime-i tevhid çekenler, İhlas Suresi okuyanlar, oruç tutanlar, diğer yapılan ibadetler hepsi sana malumdur Allah'ım. Hepsini de bu mübarek gece hürmetine Allah'ım sen kabul eyle, eksiklerini, noksanlarını telafi eyle Allah'ım. Bunlardan hasıl olan sevabı Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek ruhlarına hediye ediyoruz. Haberdar eyle, kabul eyle ya Rabbi. Bizleri kıyamet günü Peygamber Efendimizin şefaatine nail eyle Allah'ım. Onunla beraber cennete girip cennette komşu olmayı nasip eyle Allah'ım. Bütün amin diyen bizleri, çocuklarımızı, eşlerimizi birbirimizden ayırma ya Rabbi. Hepimizi cennetin geniş cennetinde buluşturmayı nasip eyle bu miraç hürmetine Allah'ım. Cehennemin dehşeti, şiddeti çok büyük ya Rabbi. Cehennemin dehşetinden sana sığınıyoruz. Sen bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Sen Erhamur Rahimin olan Allah'sın. Bize ana babamızdan, bütün insanlardan daha çok acıyasın ya Rabbi. Allah'ım hakkımızda hayırlı hükümler nasip eyle. Çoluk çocuğumuzu, evlatlarımızı, bizlerimizi kötü alışkanlıklardan, kötü huylardan, kötü insanlardan muhafaza eyle Allah'ım. Darlık verip de bizlere, yokluk verip de büyük imtihanlarla imtihan eyleme Allah'ım. Dünyada da Müslümanlar arasında da barışı, kardeşliği istiyoruz. Sen Kur'an-ı Kerim'de de öyle buyuruyorsun. Nasip eyle Allah'ım. Bu ortalığı karıştırmak isteyen kafirlere, zalimlere, hainlere fırsat verme Allah'ım.
Bizleri, vatanımızı, bayrağımızı, ezanımızı ve şu Kur'an'ımızı kıyamet sabahına kadar sen koruyup muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbi, <clears throat> kimin ne sıkıntısı varsa senin ilminde, katında malumdur. Bu sıkıntılarını, bu dertlerini bu mübarek gecenin hürmetine, Recep ayı hürmetine izale eyle, sıkıntılarını gider Allah'ım. Ya Rabbi, <clears throat> çaresiz olanlara sen çare ol Allah'ım. Hakkımızda hayırlısını nasip eyle ya Rabbi. Bizlere bu imanı, ikrar nasip ettin. Bizden sonraki çocuklarımıza da öyle Müslümanca yaşamalarını nasip eyle Allah'ım. Ölmüş olan anne baba kardeşlerimiz, yakınlarımıza, burada bulunan cemaatimizin ve bulunamayanların kabirlerini cennet bahçesi eyle Allah'ım. Onların da günahlarını affeyle Allah'ım. Bizler de kabre gittiğimizde kabir yalnızlığında bizleri de Kur'an-ı Kerim'i bizlere yoldaş eyle, kabrimizi cennet bahçesi eyle Allah'ım. Ya Rabbi, bu imanımızı, ahir zamandayız, fitnenin çok olduğu zamandayız. Bu inancımızı, bu imanımızı, bu kelime-i şehadetimizi her zaman söylüyoruz. Ölüm emrin geldiği zaman da söyleyebilmeyi bizlere buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek, La ilahe illallah Muhammed Resulullah diyerek bu fani dünyadan imanla senin huzuruna göçmeyi nasip eyle. Daha böyle güzel, nice güzel Miraç gecelerine, Şaban ayına, Ramazan ayına bizleri, Müslümanları ulaştırmayı nasip eyle. Lillahi Teala Fatiha.